Arkadaşlar merhabalar. Audi A altı iki bin T D I. Ee, araçtaki tekleme sorunu için uğraştık. Yaklaşık bir buçuk aylık bir çalışma sonucu. Ee, dört enjektörümüz yapıldı. Turbomuz yapıldı. Ardından, e, araçta halen tekleme mevcuttu. Araç yazılımlıydı. Yazılımını iptal ettim. Düzelmedi. Ve aracımda fren şişmesi mevcuttu. Yani frenler hep şişiyordu. Tutmuyordu adam akıllı. Şu gördüğünüz fren pompası. Bakın, e, şurada bir vakum hattı var. Bu servoya gidiyor, fren servosuna bu hat. Şuradaki iki tane, iki tane olan boru, yani hortum, buradan mazot pompasına gidiyor. Yani aracın yakıt besleme sistemi aynı zamanda. Bu hem yakıt pompası hem fren vakum pompası, aynı zamanda şuradan çıkan valf ki aynı hortuma bağlanıyor. Buradaki vakum hattı buradan dolaşıyor. Şu hortumlardan geliyor ve şuradaki turbonun wastegate'ini şurada göstereceğim. Wastegate görünüyor bakın orada aradaki şu parça. Wastegate'i açıp kapattığı için düzgün çalışması gerekirken düzgün çalışmıyordu. Bu parça yüzünden yaklaşık olarak yedi bin lira para harcadık. Ne oldu? Yani bizim tabii turbomuz sıfırlandı, enjektörlerimiz sıfırlandı. Yine sağlıklı bir hale geldi. Fakat asıl problemli parçamız buydu. Dün de bunu bin beş yüz liraya aldım, taktım. Şu an araçta ne tekleme kaldı, ne başka bir şey kaldı. Aynı zamanda gücü inanılmaz arttı. Yani bu kadar fark edeceğini düşünmüyordum. Bu araca şanzıman inecek dediler. Yine olmadı. Fakat şu an göründüğü üzere her şekilde çalışması muhteşem. Yani size şunu söyleyeceğim. Bir aracınızın, aracınızın sıkıntılarını üç dört ustaya sorun. Ben otomotiv mühendisi olduğum halde sekiz on adet ustaya sordum. Bunlar farklı şehirleri, şehirlerdeki ustalardı. Farklı farklı cevaplar aldım. Daha sonra kendi mühendisliğimde, kendi kafamın bastığı kadar araştırmalarım neticesinde o parçanın arızalı olduğunu buldum ve şu an aracımdan çok memnunum. Hiçbir sıkıntısı yok. Hiçbir şekilde bir sıkıntı yaratmıyor bana. Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, bir de bu araca şanzıman yenecek falan dediler. Arkadaşlar, Multitronic yedi vites benim aracım. Kolay kolay bozulan bir şanzıman değildir. Bozulduğu zaman da sizi yolda bırakmayan bir şanzımandır. Kolay kolay.
Zincir atması dediler. Zincir atlıyormuş dediler. Tamburlarında bir eğiklik var dediler. Şanzıman yağı değişsin dediler. Yani çok fazla maliyetli şeyler bunlar. Bir aracın sıkıntısını ararken öncelikle ve öncelikle en düşük, en ucuz fiyattan başlayın. Ne bileyim, enjektörleri temizleyin. Turbonuza bakım yaptırın. Ardından bu, bakın burada bir egzoz valfimiz var bizim. Egzoz valfi. Aynı zamanda şu alt tarafta N yetmiş beş valfimiz var. Bakın burada. Bu valflere dikkatlice izleyin. Ya bunlar ucuz parçalar. yüz lira, iki yüz elli lira, üç yüz lira. Ama bir enjektör yedi bin lira tamiri. Bir turbo üç bin lira. Şu parça bir buçuk lira. Yani bunlar önemli şeyler. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Tekerinize taş değmesin. İyi günler diliyorum.